24 Temmuz 2010 saat 19.20. Yeni sahiplerine satılan eski bir evin bahçesinde kürek darbeleriyle kazılan toprak beklenmedik bir sırrı açığa çıkarır. Ev sahipleri gömülü halde duran poşetlere sıkıca sarılmış tuhaf bir cismin varlığını fark eder. Ancak poşetleri elleriyle yokladıklarında içindekinin sert bir cisim olmadığını, yumuşak ve kaygan bir şey olduğunu anlarlar. İçlerini saran tedirginlikle polisi ararlar. Dakikalar içinde olay yerine ulaşan kıdemli başpolis memuru poşetleri açtığında derin bir nefes alır. Ancak o nefes saniyeler içinde boğazına düğümlenir. Poşetlerin içinden minik bedenleri donmuş halde iki bebek cesedi çıkar. Olay yerine çağrılan ekiplere göre bu sadece bir başlangıçtı. Çünkü evde yapılan detaylı aramada bodrum katında keşfedilenler tüm ülkeyi şok edecek bir cinayeti ortaya çıkaracaktı. Yeni davamıza hoş geldiniz. Ben BUMINOFF. Bugün hem gerçek hem de korkunç bir cinayet davası ile karşınızdayım. Bu davamızda sıradan bir anne gibi görünen fakat Fransa'nın en korkunç davalarından birinin başrolünde yer alan Dominique Cottrez'in işlediği dehşet verici cinayetlere tanıklık edeceksiniz. 2010 yılında Villers-au-Tertre kasabasındaki bir evde yapılan keşif, bütün ülkeyi şok eden bir gerçeği ortaya çıkardı. Poşetlere sarılı halde bulunan iki bebek cesedi, görünen buzdağının yalnızca bir kısmıydı. Polisler derinlemesine bir soruşturma yürüttükçe daha korkunç bir tablo ortaya çıktı. Olayın merkezinde ise Dominique Cottrez vardı. Peki nasıl olur da bir anne defalarca aynı suçu işleyebilirdi? Bu dava yalnızca bir cinayet davası değil, insan doğasının en karanlık yönlerinden birini gözler önüne seriyor. Hazırsanız hadi başlayalım. Hikayemiz bugün Fransa'nın en kuzeyinde, Nord departmanında, Hauts-de-France bölgesinde vuku buluyor. Daha isabetli bir konum verecek olursam Villers-au-Tertre kasabasında gerçekleşiyor. Yeni bir başlangıç yapmak isteyen evli bir çift, Cottrez ailesinden satın aldıkları eve taşınmaya karar verir. Ancak henüz taşınma sürecinde oldukları için eski evleriyle yeni evleri arasında sürekli gidip geliyor, bu yüzden yeni evlerini tam anlamıyla keşfetmeye fırsat bulamıyorlardı. Onlar için önemli olan evi yavaş yavaş kendi yuvalarına dönüştürmekti. Birikimleriyle evi adım adım yenileyerek burada kendilerine gerçekten ait hissedecekleri bir yaşam kurmayı planlıyorlardı. 24 Temmuz 2010 saat 19'da Saint-Dupré sokağındaki evlerinde çift ilk olarak bahçeden başlayarak yenileme sürecine girişmeye karar verir. Öncelikle toprağı düzenleyip bahçeye birkaç küçük dokunuş yapacaklardı. Hem dışarıdan daha hoş bir görünüm kazanacak hem de ilerleyen zamanlarda iç mekan değişikliklerine geçmeden önce bahçeyi tamamlamış olacaklardı. 20 dakika sonra kazma ve kürek darbeleriyle toprak yavaş yavaş açılmaya başladı. İlk başta her şey sıradandı. Hafif nemli toprak, birkaç taş ve kök parçaları. Ancak çok geçmeden kürek plastik bir cisme takıldı. Mavi plastik bir poşet. İlk başta bunun eski ev sahiplerinin attığı sıradan bir çöp olabileceğini düşündüler. Ancak poşeti kaldırmaya çalıştıklarında yüzeyinin nemli olduğunu ve içinde bir şeylerin kaydığını fark ettiler. Dahası bazı poşetler yırtılmıştı ve içlerinden koyu renkli bir sıvı sızıyordu. Mavi plastik yüzey kırmızımsı lekelerle kaplanmıştı. Çift birbirine kısa bir bakış attı. İçlerine tuhaf bir huzursuzluk çökmüştü. İlk önce bunun hayvan kalıntısı olabileceğini düşündüler. Belki de önceki ev sahipleri bir evcil hayvanını buraya gömmüş olabilirdi. Ancak bu düşünce içlerindeki şüpheyi gidermedi. Ya düşündükleri gibi değilse? Ne olursa olsun böyle bir şeyi tek başlarına açmaya cesaret edemedikleri için polisi aramaya karar verdiler. Saat 19.20'de kıdemli başpolis memuru Emmanuel Pomar ekiplere olay yerine intikal etmeleri talimatını verir. Polis ekipleri hızla bölgeye yönlendirilir ve poşetlerin içindeki gerçeği ortaya çıkarmak için harekete geçer. Olay yerine ulaşan polis ekipleri hızlıca ekipmanlarını kuşanarak yeni ev sahipleri tarafından bulunan şüpheli poşetlere yönlendirilir. Öncelikle bahçenin kazılmamış bölgesine uzunlamasına su geçirmez plastik bir koruma örtüsü serilir. Bu sayede toprak altından çıkarılan poşetler güvenli bir şekilde muhafaza edilecek ve detaylı analiz yapılırken içerikleri çevresel faktörlerden korunacaktı. Eğer içlerinden beklenmedik bir şey çıkarsa hemen fotoğrafları çekilip soruşturma dosyasına kaydedilecekti. Kısa bir süre sonra kıdemli başpolis memuru Emmanuel Pomar da olay yerine ulaşır. Ekiplerinin başına geçerek analiz sürecini bizzat yönlendirdi. İncelemelere başlarken poşetlerden birini rastgele seçti ve dikkatlice açmaya başladı. İçinden çıkan cisim soluk griye dönüşmüştü. Eldivenli elleriyle dikkatlice sağa ve sola çevrildiğinde bunun bir insan bedeni olduğu fark edildi. Yüzü belirginleşen küçük bir beden, minik kollar. Bu yeni doğmuş bir bebekti.
Une odeur très forte de putréfaction qui se dégage. On a deux emballages différents, on en prend un au hasard et on commence à l'ouvrir et on va constater tout de suite la présence d'une masse grisâtre, un peu gluante.
Pour moi, rien de connu, rien de déjà vu. Mais ce qui m'étonne, c'est l'absence de poils, et alors que je m'attendais à trouver des animaux. Sur cette boule, on va rapidement voir qu'il y a quelques plis. On va découvrir un bras et le visage d'un nourrisson. C'est un sentiment partagé entre la surprise et l'horreur.
Bu keşfin ardından araştırma tugayı ve kriminal kimlik belirleme müfettişleri olan Yüzbaşı Jean-François Domont ve Binbaşı Pierre Bultet soruşturmayı devralarak araştırmalara başladı. Yaptıkları ilk incelemeye göre poşetlerin uzun süredir toprak altında gömülü olduğu tespit edildi. Evin yeni sahipleri birkaç günlüğüne eski evlerine dönmüş ve yeni satın aldıkları evi müfettişlerin rahatça analiz yapabilmesi için geçici olarak müfettişlere bırakmıştı. Araştırmalar sonucunda bu evde yıllar önce geniş bir ailenin yaşadığı ortaya çıktı. Ailenin reisinin vefatı üzerine diğer aile üyeleri farklı şehirlere taşınmak zorunda kalmıştı. Ancak çoğu tıpkı 46 yaşındaki ailenin en küçük üyesi olan Dominique Cottrez gibi hala Villers-au-Tertre kasabasında yaşamaya devam etmekteydi. Cesetlerin bulunduğu evin birkaç metre ötesinde Dominique Cottrez'in eşi Pierre-Marie Cottrez ile birlikte yaşadığı doğrulandı. Bunun üzerine saat 21.30'da müfettişler Cottrez'in evine giderek onunla görüştü. Müfettişler babalarının bahçesinde bulunan cesetler hakkında ifade vermesi gerektiğini söyledi. Bunun üzerine Dominique Cottrez yarın sabah ilk fırsatta karakola gelerek ifade verebileceğini belirtti.
On rencontre Madame Cottrez, qui était dans la cuisine. Donc très simplement, on se présente, hein, brigade des recherches de Douai, on aurait besoin de vous entendre. On dit ok, demain matin, je viendrai à 8h30, 9h. On remonte dans la voiture avec mon collègue, on n'échange aucun mot. Et à ce moment-là, on se tourne l'un vers l'autre, et on s'est dit, il y a un problème. Il y a un problème. Parce qu'en général, quand on convoque les gens, ils nous demandent pourquoi.
Sabah saat 9'da tanık olarak ifade vermeye gelen Dominique Cottrez bu iki çocuğun kendisine ait olduğunu açıklar ve saat 11'de gözaltına alınır. Kısa bir süre sonra her şeyi açıklar. 1989 ve 1991 yıllarında gerçekleşen bu cinayetlerin detayları oldukça ürkütücü. O dönemde 24 yaşında olan Dominique Cottrez eşiyle birlikte babasının evinde yaşıyordu. 157 santimetre boyunda ve yaklaşık 140 kilo ağırlığında olması onun doğal olarak obez olduğunu gösteriyordu. Giydiği XX large beden kıyafetler vücudundaki fazla kiloların oluşturduğu sarkmaları kısmen gizliyor ve psikolojik olarak kendini daha rahat hissetmesini sağlıyordu. Dominique'in dünyaya getirip yaşamasına izin verdiği ilk çocuğu 1987 yılında doğmuştu. Ancak o yıllarda doğum için gittiği hastanede aşırı kilosu nedeniyle büyük zorluklar yaşadı. Hemşireler tarafından kilosu yüzünden alay konusu oldu.
Aşağılandı ve sözlü tacize uğradı. Doğum süreci onun için tam anlamıyla bir ızdıraptı. Bebeği dünyaya getirebilmek için vakumlu aparatlar kullanıldı ve birden fazla başarısız deneme sonucu vücudunda yaralanmalar meydana geldi. Bu travmatik doğumun ardından çift normal hayatlarına devam etti. Ancak 1988 yılında yeniden birlikte oldular ve Dominique ikinci kez hamile kaldı. Problem şu ki bu hamileliği tam 7 ay boyunca herkesten sakladı. Obez olması ve bol dökümlü kıyafetler giymesi hamile olduğunu gizlemesine yardımcı oldu. İkinci kez doğum yapmak zorunda olduğunu biliyordu. Ancak ilk doğumunda kendisiyle alay eden hemşireleri tekrar görmek istemiyordu. Buna rağmen 7. ayda hamile olduğunu eşine açıkladı ve ikinci çocuğunu doğurmak için aynı hastaneye gitmeye karar verdi. Ne var ki onu orada yine aynı hemşireler bekliyordu. İkinci doğumundan yalnızca 4 ay sonra bir kez daha hamile kalır ve bu sefer korkunç eylemi gerçekleştirir.
Lorsque les contractions viennent, elle va s'isoler dans les toilettes, elle va accoucher seule en essayant de retenir ses cris dans des conditions extrêmement rudimentaires. Elle savait pertinemment qu'elle lui donnerait la mort. Donc elle explique qu'elle avait préparé des serviettes, des sacs poubelles, hein, tout de suite, et en fait, elle l'a étouffé.
C'était assez dur parce que quand elle lui pose la question, est-ce que le bébé a crié? Elle dit, bah, je crois que le premier a crié. Prenait un coup dans le moral quand même. Et le deuxième bébé, comment vous avez fait? Bah, elle explique, elle dit, bah, le deuxième bébé, je me souviens plus s'il a crié. Je dis, bah, c'était un garçon ou une fille? Elle dit, bah, je sais pas, j'ai pas regardé.
Bu açıklamalar üzerine müfettişler Dominique Cottrez'in bildiklerini tam olarak paylaşmadığından şüphelenmeye başladı. Ona yöneltilen sorulara verdiği yanıtlar olayın henüz tam olarak aydınlatılmadığını gösteriyordu. Sorgu sırasında Dominique'in cesetleri siyah poşetlere koyduğunu söylemesi üzerine müfettişler olay yerinde çektikleri fotoğrafları gösterdi. Ancak fotoğraflarda poşetlerin mavi olduğu net bir şekilde görülüyordu. Dominique fotoğraflara uzun süre sessizce baktı. Donup kalmış gibiydi. Bir anda hiçbir soruya cevap veremez hale geldi ve sadece şu cümleleri fısıldadı. Daha fazlası var. Bunlardan daha fazlası var. Müfettişler sorgunun gergin havasını biraz olsun yumuşatmak için kısa bir ara verdiler. Yaklaşık 20 dakika sonra konuşma yeniden başladı. Bu kez müfettişler doğrudan sorar. Tam olarak kaç ceset var? Dominique derin bir nefes alır ve bilmiyorum der ve ardından ekler. Ama cesetlerin bulunduğu evin garajında siyah poşetler içinde daha fazlası var. Ancak oraya gitmeyi kesin bir dille reddetti. Bunun yerine müfettişlere garajın içindeki konumu detaylı bir şekilde tarif etti. Bunun üzerine müfettişler Dominique'in eşiyle birlikte tarif edilen garaja gitti. Eve vardıklarında Dominique'in söylediği noktada siyah poşetleri buldular. Poşetlerin içinden başka poşetler çıkıyordu.
Açılan her poşetin ardından bir yenisi, sonra bir yenisi daha, sonu gelmeyen bir keşif, bitmek bilmeyen bir dehşet. Gördükleri manzara müfettişleri derinden sarsmıştı. Dominique'in kocası Pierre-Marie Cottrez yaşadığı şok ve çaresizlik içinde köşedeki tabureye çöker. Başını kaldıramaz, gözleri yere sabitlenmiş, bu dehşeti sindirmeye çalışır. Bu sırada müfettişler analiz sürecinde 6 bebeğin daha cesedine ulaşır. Soruşturmanın ilerleyen saatlerinde karakola döndüklerinde bu korkunç keşfi Dominique Cottrez'e bildirirler. Soruşturmanın derinleşmesiyle birlikte ailenin diğer üyeleri de sorguya alınır ve ilk şüpheli Pierre-Marie Cottrez olur. Yapılan açıklamalara göre cesetler bodruma yerleştirilmeden önce yıllarca yatak altında, başucunda saklanmıştı. Çürümenin yarattığı keskin ve dayanılmaz koku evin her köşesine yayılmış olmalıydı. Ancak şaşırtıcı olan Pierre-Marie Cottrez'in inandığı tüm değerlerin üzerine yemin ederek ne cesetlerden ne de herhangi bir kokudan haberdar olmadığını söylemesiydi.
Moi, j'arrive pas à l'expliquer. Nous, on était petites, moi et ma sœur, donc on s'en est peut-être pas rendu, on s'en est pas rendu compte, mais parce que ma chambre, elle était presque à côté des toilettes, et c'est vrai qu'on n'a jamais rien entendu non plus. Il y avait une odeur, mais j'ai toujours cru que c'était les pieds de mon père, en fait, qui... Et c'est vrai que non, moi, j'ai jamais... Bah, puis on avait des chiens, on avait des chats, c'est vrai que ça devait, c'est vrai que ça sentait, ça devait sûrement sentir les animaux aussi.
Burada asıl korkunç olan şey her zaman aynı işlemi yapmasına rağmen bunu kaç kere tekrarladığını unutmuş olmasıydı. Davanın en çarpıcı noktalarından biri Dominique Cottrez'in bu eylemleri neden gerçekleştirdiğiydi. Ve ardından müfettişler ona doğrudan bunu yapmaya neden zorlandınız? Aile içi ensest mi söz konusu yoksa doğrudan tecavüze mi uğradınız? Bu sorulara karşılık Dominique, hayır, sadece doktorlardan korkuyorum yanıtını verir. Fakat aslında gerçekler bu itiraflardan çok daha karmaşıktı. Hemşire yardımcısı olan ve normal hayatında sessiz, içine kapanık biri olarak tanınan Dominique Cottrez, kasaba halkı ve kendi eşi tarafından sonuna kadar desteklenir. Müfettişler için bu destek, gerçeği saklayan bir bariyerdi. Ancak davayı derinleştirmek adına tüm aile üyelerinin telefonları dinlenmeye alındı. Aile toplantılarından birinde aile bireylerinden biri şaşırtıcı bir cümle sarf etti. Dominique'in babasıyla yatmış olmasına şaşırmamalı. Bu ifade müfettişler için kritik bir dönüm noktasıydı. Çünkü dava bu sözle birlikte bambaşka bir boyuta taşınacaktı. Her şey bir ensest vakasına işaret ediyordu. Kız kardeşinin kocası dinlenme sürecinde bu sözleri defalarca tekrar etmişti. 2 Şubat 2011'de bu iddiaların açıklığa kavuşturulması için Dominique Cottrez bir kez daha sorguya alındı. Bu son 5 ay içinde 6. sorgusuydu. Ancak Dominique Cottrez babası hakkında söylenenleri kesin bir dilde reddetti.
Onu son derece iyi bir adam olarak tanımladı ve bu çirkin suçlamaları yalnızca kıskançlıktan kaynaklandığını öne sürdü. Babasının ailenin en çok sevdiği çocuğunun kendisi olduğunu, bu nedenle hakkında böyle söylentiler çıkarıldığını ifade etti. Bu sorgu tutanağında Dominique Cottrez'in verdiği ifadeler oldukça çarpıcıydı. Babası Dominique'in hamile olduğunu biliyordu çünkü Dominique yaşananları ona tek tek anlatmıştı. Bebeği öldürdüğünde ne yapacağını bilmeyerek babasına sordu. Babası ise bebeği çatı katına koymasını söyledi. Aynı durum ikinci bebek için de geçerliydi. Babası onu da çatı katına koyabileceğini ve Dominique taşındıktan sonra kimsenin bunu fark etmeyeceğini söylemişti. İki bebeğin ölümünden sonra da kızının defalarca yeniden hamile olduğunu anladı. Ancak bunu kimseyle paylaşmadı. Bu artık sadece onun ve babasının bildiği bir sırdı. Cumhuriyet Savcısının açıklamalarına göre müfettişlerin ısrarcı tavırları karşısında Dominique gerçekleri daha fazla saklayamadı.
On est tous dans l'envie de comprendre. Et en réalité, Madame Cottrez, elle est horripilante. Elle est horripilante parce que elle n'est pas claire. Au cours d'un même interrogatoire, elle peut dire tout et son contraire. Elle a dit non, non, mon père est un type très bien, j'ai beaucoup aimé mon papa, j'avais même une relation privilégiée avec lui, j'étais sans doute sa fille préférée. Il a envie de savoir, il a envie de comprendre. Donc, on lui laisse poser toutes les questions qu'il veut, aussi librement qu'il le veut. Donc, il insiste, il insiste, il insiste. Et on insiste tellement qu'on obtient donc les réponses. Elle nous dit, finalement, c'est... Ouais, mon papa m'a violée. Que ces relations commencées dans l'enfance se perpétuent une fois qu'elle est mariée, après son mariage. On s'est tous dit, ah, enfin, voilà, elle nous le dit. Ce qu'on attendait, elle nous le dit, et on a l'explication. Et on a une explication simple, voilà, et presque rassurante.
Dominique Cottrez'in açıklamalarına göre babasının ona yönelik istismarı çocuk yıllarında başlamış ve evliliğinden sonra da devam etmişti. Asıl korkusu hamile kaldığı çocukların babasının kendi babası olmasıydı. Bu korkuyla bebeklerini öldürdüğünü iddia etti. Ancak yapılan DNA testleri çocukların biyolojik babasının kendi kocası olduğunu ortaya çıkardı. Böylece bu iddia tamamen çürümüş oldu. DNA testlerinin sonucu babasına dokunmamış olsa da onunla yatmadığı anlamına gelmiyordu. Fakat bu ensestin de hiçbir kanıtı yoktu. Gerçekleri kaynağından öğrenmek için çok geçti. Çünkü babası 3 sene önce vefat etmişti. Dominique çok küçük yaşlardan itibaren obezite ile mücadele etmeye başlamıştı. Fazla kiloları onu akranlarından uzaklaştırıyor, dışlanmasına neden oluyordu. Kilosu yüzünden alay edilmesi zamanla içine kapanık birine dönüşmesine yol açtı. 15-16 yaşlarına geldiğinde kilosu 80'i geçmişti. Çocukların ve ergenlerin acımasızlığı Dominique için dünyayı adeta bir cehenneme çeviriyordu. Yetişkinliğe adım attığı esnada kilosu hızla artmaya devam etti ve 130 ila 140 kiloya ulaştı. Çocukluk travmalarının izleri henüz silinmemişken İlk doğumunda ikinci bir travma yaşadı. Hemşire ona şu sözleri söyledi. "Bana bak obez, bir dahaki sefer 30 kilo ver de öyle gel." Psikiyatristlerin açıklamalarına göre geçmiş zamanda yaşadığı korkunç yaklaşımlara ve psikolojik olarak darmadağın olan Dominique Cottrez bir ensestin kurbanı olmuştu.
Je cite presque texto. Pour moi, finalement, quand on faisait l'amour, ce n'était pas un père, mais un homme. Et un homme qui semblait m'apprécier, un homme qui semblait m'aimer.
Bu noktada Dominique hayatı boyunca herkes tarafından reddedilmişti. Onu olduğu gibi kabul eden ya da en azından öyle görünen tek kişi babasıydı. Ancak babası kızının bu duygusal kırgınlığını kendi sapkın arzularına alet etmişti. Psikiyatristler Dominique'in evinde bir fırın bulunduğunu ve isterse bebekleri yakarak tüm delilleri yok edebileceğini fark etti. Ancak bunu yapmadığını görünce neden böyle bir yola başvurmadığını sordular. Dominique bunu düşündüğünü ancak bebeklerin canlarının yanacağını bildiği için böyle bir şey yapmayı asla göze alamayacağını söyledi. Bununla birlikte bazen babasının evine giderek siyah poşetlerin içindeki bebek cesetlerinin üzerini örttüğünü ve üşümemelerini sağladığını itiraf etti. Her hafta videolarımı sabırsızlıkla bekleyen izleyicilerimin hatırlayacağı Michel Perry davasına konuk olan psikiyatri uzmanı Dr. Daniel Zagury bu dava üzerinde de yorumlarını eksik etmedi. Onun için bu psikolojideki kadınlar hamile kaldığında karınlarından çıkan şey ne tamamen canlı bir bebek ne de tamamen ölü bir varlıktı. Adeta ikisinin arasında belirsiz bir noktada kalıyordu. Bebekleri basit bir eşya gibi atmak istemedikleri için yanlarında tutuyorlardı. Onlar için bu bir şeyden kurtulmak değil, bir bağın kopması anlamına geliyordu. Tıpkı Dominique Cottrez gibi onlar da bebekleri yaksaydım canları acırdı düşüncesine kapılmışlardı. Bu yüzden cesetleri yan yana bırakmanın onların birlikte oynayabilmesi için gerekli olduğuna inanıyorlardı. 20 Ağustos 2012 tarihinde psikiyatristler mahkeme kararına kadar Dominique Cortez'in serbest kalabileceğini ancak bu süreçte düzenli olarak psikiyatrist desteği almasının zorunlu olduğunu belirtti. 29 Haziran 2015'te Douai Temyiz Mahkemesi Dominique Cortez'i yeniden sorgulamak üzere duruşmaya çağırdı. Duruşmaya medya mensupları, tanıklar, psikiyatristler ve yargıçlar katıldı. Uzman psikiyatrist Dr. Roland Coutanceau duruşma sırasında Dominique Cortez'e doğrudan sordu. Artık gerçekleri bilmemiz gerekiyor. Tecavüze uğradınız mı, uğramadınız mı?
Dominique net bir şekilde evet, tecavüz mağduruyum yanıtını verdi. Ancak 10 dakikalık bir aradan sonra mahkeme yeniden başladığında yargıç bu kez daha sert bir şekilde şu soruyu yöneltti. Hayatta olan iki kızınızın üzerine yemin eder misiniz? Gerçekten tecavüze uğradınız mı? Bu kez Dominique'in sesi titrek ve kısıktı. Hafif bir ses tonuyla hayır cevabını verdi. Bu çelişkili ifadeler Dominique'in başından beri bir senaryo yaratmış olabileceğini ve mahkemeye yanlış yönlendirme yapmış olabileceğini gösteriyordu. Mahkeme sürecinde ortaya çıkan çelişkili ifadeler psikiyatristleri Dominique Cottrez'in ruhsal durumunu savunmaya iten bir noktaya taşıdı. Onu 3 yıl boyunca takip eden uzmanlar hızla savunma mekanizmasını devreye soktu. Psikiyatristler Cottrez'in travma sonrası stres bozukluğu yaşadığı iddiasını öne sürdüler. Bu rahatsızlığın onun olayları çarpıtmasına ve yanlış hatırlamasına neden olduğunu savundular. Savunma tarafı Dominique'in gerçekte ne yaşadığını bilinçli olarak saklamadığını ancak zihninde olayların farklı şekillendiğini öne sürerek onun psikolojik durumunu mahkemede dikkate alınması gerektiğini vurguladı. Dominique Cottrez 8 bebeğin ölümünden sorumlu bulundu. Mahkemede savcılar onun için 19 yıl hapis cezası talep etti. Ancak psikiyatristlerin raporları ve Dominique Cottrez'in başından beri suçunu açıkça itiraf etmiş olması göz önünde bulundurularak cezada indirime gidildi. Sonuç olarak mahkeme Dominique Cottrez'e 9 yıl hapis cezası verdi. Hapishanede geçirdiği süre boyunca kocası Pierre-Marie Cottrez ona moral vermek için sürekli aşk mektupları yazdı. Mektuplarında bir gün yeniden birlikte olacağız ve bana her zamanki gibi en sevdiğim yemekleri yapacaksın diyerek karısına umut ve destek vermeyi sürdürdü. Dominique Cottrez cezasını tamamladıktan sonra 3 Temmuz 2018'de tahliye edildi. Serbest bırakıldıktan sonra Pierre-Marie Cottrez ile evliliklerine kaldıkları yerden devam ettiler. Ve maalesef Dominique Cottrez davası böyle sona eriyor. Eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz yorumlara bahçe yazın. Bu sorunun cevabını sizin vermenizi istediğim için Dominique'in mahkeme sırasında söylediği en çarpıcı sözleri videonun sonuna sakladım. Duruşma esnasında ben bir canavar değilim. Yoksa ben bir canavarım da bunun farkında mı değilim diyerek kendi eylemlerini sorgulamıştı. Peki sizce Dominique Cottrez gerçekten bir canavar mı? Yoksa yaşadığı travmaların bir sonucu olarak manipüle mi edildi? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Bir dahaki hafta Cuma günü saat 18'de görüşmek üzere.